Çok sevdiğiniz komşularınız olduğu gibi hiç sevmedikleriniz de vardır. İşte bitkileriniz de bu konuda sizden pek farklı değildirler. Eğer kulak kabartırsanız soğan ve sarımsaklarınızın bezelyelerinizi, fasulyelerinizi ve lahanalarınızı nasıl çekiştirdiğini duyabilirsiniz. Çileklerinizin de bu dedikoducularla birlikte lahanaları gördüğünde keyiflerinin büsbütün kaçtığı söylenebilir. Çilekler fasulye ve bezelyelerle birlikte bahçedeki sırıkların görüntüsünü gizlemek için diktiğiniz gladyollerinizden ise nefret ederler. Bir rivayete göre sedef otu da sinsice ada çayına sokulup onu herkese karşı zehirlemekle meşgul olurmuş, siz farkına varmadan. Bahçenin kraliçesi domates, dostları kuşkonmaz ve maydanoza hiç geçinemediği komşusu patatesten yakınır durur. Alıngan patatesler domatesin o küçümseyen bakışlarından kaçıp kadife çiçeklerinin, çileklerin ve fasulyelerin dostluğuna sığınırlar. Şalgam, pırasa ve havuçlar ise dost canlısıdırlar. Tüm bitki komşularına kucak açarlar, dertlerini dinlerler ve destek olmaya çalışırlar. Bitkiler kendi aralarında haberleşirken kim bilir bizim hakkımızda neler diyorlardır. Biz onlar için yeterince iyi bir komşu muyuz?